Sevgili dostlarım, bilirsiniz ki nasihattan uzak duran kalp kararır. Dinlemesini bilen en aptaldan bile bir şeyler öğrenebilir. İşte bugün sizlere ibretlik bir olay anlatacağım. Bir gün hamile bir gelinin canı et istemiş. Kayınvalidesinin 60 tane hayvanı varmış. Ancak gelin kayınvalidesinden istemeye çekinmiş. Çünkü kayınvalidesi gelininin yoğurt yemesine bile izin vermezmiş. Sonunda gelin dayanamamış. Düşünmüş ve kedi kesip yemeye karar vermiş. Dışarı çıkmış, bir kedi bulmuş. Karşı evin gelini bunu görmüş ve yanına gelmiş. Ne yaptığını sormuş. Hamile gelin olanları ona tek tek anlatmış. Et aşerdiğini, kaynanasının vermediğini söylemiş. Bunun için de kedi kesmeye karar verdiğini söylemiş. Karşı evin gelini, benim kayınpederim hacda. Onun bir sürü hayvanı var. Bir tanesini kesip sana yedirsem hiçbir şey anlamaz demiş. Ve bu böyle de olmuş. Karşı evin gelini hamile gelin için hayvan kestirmiş ve etini hamile geline yedirmiş. Bundan sonra yaşananlar tüyleri diken diken edecek nitelikte. Neyse, günler günler geçmiş, kayınpederi hacdan gelmiş ve direkt gelininin yakasına yapışmış. Sen bu dünyada nasıl bir iyilik yaptın? Ne gibi büyük bir amel işledin ki hacda seni Kabe'yi 7 defa tavaf ederken gördüm. Hatta sen olduğuna inanamadım. Eteğinin ucunu kestim demiş. Gelin koşa koşa dolabına gitmiş ve eteğine bakmış ki eteği gerçekten kesikmiş. Yani hamile bir kadına istediğini yedirmek hacca gitmek kadar sevapmış. Hamile insanların gözüne bile bile yiyecekleri sokan ve önemsemeyen insanlar ne kadar büyük vebal aldıklarının farkına varırlar umarım. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolar için takipte kalın.